Sizlere biraz Mikrosilver şampuandan bahsetmek istiyorum. Hangi problemlerde Mikrosilver şampuandan faydalanabiliriz? Kafa derisinde oluşan kaşıntılarda, hassasiyette, özellikle saçlı deride egzamalardaki son derece ağrılı ve zor bir hastalık. Saç diplerinde bulunan sivilce problemlerinde, kepeklenme problemlerinde Mikrosilver şampuanı kullanabiliyoruz. Biliyorsunuz koloidal gümüş LR'ın Mikrosilver serisindeki tüm ürünlerde var. Son derece güçlü, antibakteriyel ve antiviral özelliğe sahip bir etken madde. Dermatest laboratuvarları tarafından da hassas ciltler dahil tüm cilt tiplerinde kullanılabilme onayını almış bir ürün. Özellikle hasarlı ve zarar görmüş olan, hassaslaşmış olan kafa derisinde üst yüzeyde bulunan mikrobiyom ciddi derecede hasar görmüş oluyor. Ve bu sayede bakterilere karşı son derece uygun yayılma özelliğine sahip bir ortam oluşturuyor. İşte biz bunlarla mücadele etmek için kafa derisinin doğal mikrobiyomunu güçlendirmeli ve dengelemeliyiz. Bunun için de Mikrosilver şampuan son derece etkili antibakteriyel bir duvar oluşturuyor. Nasıl oluşturuyor? Cilt yüzeyinde bulunan süngersi tabakaya gümüş iyonları yerleşiyor ve bakterilerin bu duvarı geçmesini engelliyor. Bakterilerin hücre duvarını parçalıyor ve adeta onları nefessiz bırakarak yayılmalarını engelliyor. Bunun yanında uzun süreli bir koruma sağlıyor. Yani ürün kullanıldıktan sonra bu süngersi ağ yapıştığından dolayı yaklaşık olarak 12 saat boyunca koruyucu bir bariyer oluşturuyor. Hem mevcut bakterileri öldürüyor hem de vücuda yeni girmek isteyen bakterilerin girişini engelliyor. Aynı zamanda vücudumuzda da özellikle ergenlik çağında sırt bölgesinde ve göğüs bölgesinde ciddi bir sivilcelenme problemi yaşıyoruz. İşte biz bu şampuanı vücut bakım ürünü olarak da kullandığımızda aynı bakteri duvarını cilt yüzeyinde de elde edebiliyoruz. İçeriğinde bulunan mikrosilver etken maddesiyle uzun süreli bir antibakteriyel ortam sağlıyor. Bunun yanında dexpantenol ile cildi nemlendiriyor ve içeriğinde bulunan çinko ile de ciltteki hasarları hızlı bir şekilde onarıyor. Oktopirox etken maddesi içeriyor. Bu sayede de hem kepek oluşumunu engelliyor hem de mevcut olan kepek probleminin giderilmesine yardımcı oluyor.